Şu banyodakini de alalım çocuklar. Gelin delikanlılar.
Olayı anlatır mısın bize?
Olay şöyle gelişti. Ben bahçede çalışıyordum, masa çakıyordum. Sonra benim çocuk tesadüf yukarı çıkmış işte. Oraya bir şey vermeye çıkmış. Ondan sonra bir bakmış evden duman geliyor. Panikten geldi beni aradı. Baba herhalde amcamın önünde yangın var diye. Ben de koşarak çıktım. Allah'tan dış kapıya çıktı. İşte biraderi şey, köpek yürüyüşü girdim. Onu buldum içeride, çıkarttım dışarı.
Ee, saat kaç gibi çıktı yangın belli mi?
Tahminim on iki buçuk gibi.
Ee, yaralının durumu nasıl?
Devam durum Allah'a şükür iyi.